Gönül veren her insanın hikayesi başka olur. Kalp kapısını içeriden çivilesen de aşk yine de sızar. Haberin bile olmaz. Gönül bağlandı mı bir kere zor çözülür. Kalbin ilk defa birisi için attığı an aslında durduğu andır. Çünkü ona kalbinle beraber tüm varlığını da teslim edersin. Aldığın nefesin, atan kalbin yaşama sevincin olur. Aşk bu işte. Biliyorum dersin ama anlatmak istediğinde cümlelerin anlamsız olur. Bir şairin demesi gibi, vazoyla saksının farkını sen söyleme. Çiçeklerden sor. Gözlerine baktığında kelimelerin birbirine karışır, konuşamazsın. Bakışları kırmızının en güzel tonunu yapıştırır yanağına. Ellerini tutmadan avuçlarının içi terlemeye başlar. Nefesi saçlarını taradığında huzur düşer saçının her bir teline. Ayrılık vakti geldiğinde hüzün kaplar gönlünü. Aradan 5 dakika geçmesine rağmen onu deliler gibi özlersin. Aşk bu işte. Duygularla yoğrulmuş bir hamur gibi. Nasıl yoğrulursa tadı da o şekilde olur. Aşk sanattır. Duygu da bu aşkı sağlayan araçlardan biridir. Sanatını parlatmak istersen duygularını yaşamana izin vereceksin. Yüreğini koyacaksın ortaya. Ölürcesine seveceksin. AŞKA HAZIR OL. Acısıyla, tatlısıyla. AŞKA HAZIR OL.